Yılın site yönetimi Park Oran Konutları. Efendim, ödülünüzden dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Duygularınızı alabilir miyiz? Önce kadınlardan başlayalım.
Çok heyecanlıyım. Bu ödülü hem evet emekçi olan arkadaşlarımız, çalışanlarımız için hem de oturanlar için aslında almış oluyoruz.
Olsun, heyecan güzel.
Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Erkan Erşan'la birlikte burada olmak, bu ödülü almak ayrı bir gurur.
Ayrı bir gurur. Harikasınız. Yine ekip işi galiba, değil mi?
Teşekkür ederiz.
Kesinlikle bu bir ekip işi. Ben bu ödülü hem başkentimizin en prestijli projelerinden olan Park Oran Konutları komşularımız adına hem de 2 yıldır bizlere gerçekten çok büyük emek veren personelimiz ve başta site müdürümüz Serpil Çapar olmak üzere emekçi personelimiz adına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum bu güzel organizasyon için.
Biz yani sizin bu başarıya devamını diliyoruz. Başarılarınızın ve ödüllerinizin devamı gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Tebrikler.